Şimdi Ahmet seninle bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Benim yaptığımın aynısını yaparsan eğer sen dediğin sen dediğin yere götüreceğim yani.
Gideriz. Ölüzüye gideriz.
Tamam götüreceğim seni Ilıca'ya götüreceğim.
Tamam.
Ama yapamazsan gitmek yok tamam mı?
Yapamazsan hiçbir yere gitme.
Aynen evde duracağız. Ben ne yaparsam onu yapacaksın tamam mı? Hadi bakalım.
Ay ben içtim ama. Ya ben nereden gıcık oluyorum ya?
Oyunu kaybettin oğlum.
Of bu nasıl bir gıcık oyun ya?
Tamam ya.